Özellikle bu sıkıntılı dönemlerde olağanüstü genel kurullar birbiri arkasına takip etti. Bundan önceki yönetim kurulu arkadaşlarımız, bu genel kurula getiren yönetim kurulu arkadaşlarımız olağanüstü genel kurulda görev, görevlerini aldılar. Ama ne yazık ki beklenen sonucu, Denizlispor'un göstereceği performansı ve Denizlispor'un yapacağı atağı bir türlü gerçekleştiremediler. Tabii bunlar kendi içindeki belki birlik, beraberlik, dayanışma, destek olma anlamında yeterli gelmediği gibi ben halkımız tarafından da kamu kurumları tarafından da yeterli desteğin verilmediğini düşünüyorum. Öncelikle bütün zorluklara rağmen görev yapmış olan eski yönetici arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tabii bu tür görevler zor görevlerdir ama fedakarlık isteyen, zamanı ve imkanları seferberlik isteyen görevlerdir diye de özellikle belirtmek istiyorum. Yeni seçilecek arkadaşlarımıza da bu alanda başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Değerli arkadaşlarım, şimdi tabii genel kurullarımız genelde çok sesli ve çok sakin geçiyor. Denizlispor'un oldukça üyesinin olduğunu düşünüyorum. Ama aktif olarak da altmış, altı yüz altmış sayısında olduğunu söyledi arkadaşımız. Şimdi buraya daha çok katılım sağlayarak, daha çok canlılık yaratarak Denizlispor'un birliğini, beraberliğini, dayanışmasını ve üyelerle birlikte iyi bir katılımın olduğunu göstermek anlamında ben yöneticiler tarafından en azından mesajla bu toplantının duyurulması iyi olurdu diye düşünüyorum. Çünkü birçok arkadaşlarımız gazeteden öğreniyorlar ama aradan geçen zaman işin yoğunluğu birçok arkadaşların katılmasına olanak sağlamıyor. Ben özellikle yeni yönetici arkadaşlarımı da bu konuda uyarmak, en azından bu görevleri icra etmelerini düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, gerçekten Denizlispor'u yeniden marka yapacak, Denizlispor'u gerçek anlamda Denizli halkının kulübü yapacak çalışmaları hep birlikte yapmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bu nedenle yeni seçilecek yönetici arkadaşlarımızın başta üyelerden başlamak üzere Denizli halkıyla ve diğer kurumlarıyla bu katkıları, bu canlılıkları, bu katılımı sağlayarak önümüzdeki dönemde başarılı bir dönemi gerçekleştireceklerini de görmek istiyorum ve bunu da öneriyorum. Onun için gelin hep birlikte Denizlispor'u yeniden Denizli'mizin gerçek anlamda bir markası yapalım. Denizli büyük şehir oldu. Denizlispor'da Süper Lig'e yakışır diyorum. Hep birlikte bunu el birliğiyle gerçekleştiriyorum, gerçekleştirmek istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir söz daha var ama sözde.